İçeride Haydi gibi ablalarımız 4-5 tane büyük biraları taşıyacak falan filan. Bütün hepsi sucuk, sosis neydi onların?
<laughs> Bockwurst.
Alles inclusive. Daha ben bugün var ya çok içerim. Burada var ya Zamonski oluruz biz. Herkes bana bakıyor abi. Niye bakıyor?
Neden acaba?
Hayatına böyle girsem beni reddedebilir misin? Saçım içine girdi. Kız acı bu. You are just fucking weird. Şu anda güzelim arkadaşlar. Bundan sonra Serenay Sarıkaya düşünsün lan. Çok içtik ya abi. Şunlardan ye biraz da kayıntı olsun. Nazar. Okey Cimbom, let's go. Saat 11. Daha yeni uyandık. Kahvaltımızı yeni bitirdik. Ve şu çadıra gidiyoruz. Da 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 dam, Oktoberfest. Abi Münih'ten geldiler. Biz de biletlerimizi aldık. Gider gitmez de içeceğiz. Böyle bir şey var mı sabahın köründe?
Hemen başlamak zorunda mıyız ya?
Evet, hemen başlamak zorundayız. Çünkü güzel çekim yapabilelim diye akşam çok kalabalık oluyormuş. Sabah seansına 11-4 arasına aldık. Yapacak bir şey yok. Videoyu öyle çekmemiz gerekiyor. O yüzden içeceğiz. Büyük biralar. İçeride Haydi gibi ablalarımız 4-5 tane büyük biraları taşıyacak falan filan. Bütün hepsi, bütün actionlar, fıtı fıtılar hepsi olacak. Oktoberfest burada çok uzun süredir oluyormuş. Üniversite şehri diye çok fazla üniversite öğrencisi geliyormuş. Kapuşlar ve İngiliz abilerimiz çok içiyor. Anam, adam çıplak, ayak, üstü çıplak. Sadece altında bir şey var.
Ya Türkse böyle bu kadar rahat Türkçe anlatıyor.
Koşuyor, koşuyor ve şu anda nehre girecek.
Atlıyor. Eyvah eyvah.
Çaktırmadan
Şaka yapıyorsun. Gitti mi? Girdi mi? Ama o bence onun akli dengesi yerinde değil.
Aman diyeyim, nehre girdi, çekme şimdi sıkıntı çıkar.
Çok şey yapma.
Ama çaktırmadan da çekmemiz lazım.
Çok şey yapma.
Takipçilerimiz merak ediyor mu?
Tamam hadi konuya dön.
Tamam, konuya dönüyorum. Hadi gidelim bira içelim. Konu orada anlatacağım. Biletler kaç para? Abi burada eğlenecek miyiz? Sucuk, sosis neydi onların?
<laughs> Bockwurst.
Bockwurst. Bockwurst sosisti. Oktoberfest'in hikayesi ne? Böcek baksana şu ağaca.
Helal.
Bu Jesus Christ'in meşhur ağacı. 1750 yıllık.
Sıkıyorsun değil mi şu an?
Tabii ki de sıkıyorum, öyle bir şey yok ama yani öyledir kesin.
Öyledir.
Bugün buradan çıkamayız biz. Şimdi kısaca bahsediyorum. Oktoberfest ne? Bira içmek için bahane abi. Bira içmek için GoyGoy Festival yapmışlar. 1800'lerde Münih bölgesinde demişler ki ağızla için.
Reis.
Ağızla için. Hatta 11 millet çatır çatır pretzelle şey yapıyor ya. Bira içiyor. 1800'lerde Münih'te abi demişler ki babacım biz burada festival yapalım. Bira dağıtalım. Sonra bu büyümüş büyümüş büyümüş. Demişler ki Münih, Bavyera'nın dükü geliyor. İlk şeyi, o meşhur sahneleri görmüşsünüzdür. İlk fıçıyı böyle çekiçle vuruyor. Açılışı yapıyor. Kendilerine has 1,5 pint dedikleri bardakları var. O bardakla da herkes sarhoş oluyor abi. Hikaye bu. Öyle ekstra şununla bilmem ne olmuş, Oktoberfest olmuş falan değil. Bira içmeye bahane. Biletler kaç para? Hemen biletçi reisleri hemen bilgilendirelim. Biletler 10 pound'tan başlıyor. Öğrenciye indirim var. 50 pound, 60 pound'a kadar gidiyor. 30 pound'a içinde yemekli, hot dog'lu olan var. Biz ondan aldık. Çünkü burada da aynı şeyleri zaten gelmişiz, bira içeceğiz. Bir şişe şarap da alabiliyormuşuz. Ama buraya gelmiş bir Oktoberfest'te de şarap içmem abi.
Ay hayatta.
Bir de bize böyle hediye, Almanya'ya gidenler ay Türkiye'de yoktur deyip bunu getiriyorlar ya, onlardan bunlar. Bim'lerde bile satılan şeyler var ya. 1 euroya alıyorlar, Türkiye'de daha ucuz. Ortam feci. Bir de gladyatör gibi tipler var. Geliyorlar, musallat oluyorlar bizdeki palyaçolar gibi. Bak gelecek birazdan. Kafası da iyi.
Ay korkuyorsun.
Ben küçükken palyaço da sevmezdim. Bunlar da gelirse sinirim bozulur ama. Hadi bira alalım ya.
Hadi.
Kahvaltımızı yeni ettik ama benim biram geldi.
Go go go.
Onu söylemeyi unuttum. Zbamkowski. Damgamızı bastılar. Ne bu? All inclusive. Alles inclusive. Abi işte şey bu. Farklı farklı statü var ya. Biz işte biz oturabilenlerdeniz.
Reis bardaklar çok pis.
Evet. Belli. Bence dün akşam bunlarla içilmiş ve kesin yıkanmamış.
Kesin yani masalar her yer bira.
Her yer leş, her yer yapış yapış. Olsun be. Yavaş yavaş. Daha ben bugün var ya çok içerim. Burada var ya.
Bittik biz.
Zamoski oluruz biz.
Zamoski.
Yo. Yo. Bugün Cambridge'de ne kaza kurşunları olur, ne günah geceleri yaşanır biliyor musunuz? Ya herkes bira şapkası alıyor, bir şey alıyor. Ben alırım abi. Benim artık saçlarım var arkadaşlar. Saç ekim merkezleri geldi. Sponsorluklar bilmem neler. Abi ne gerek var size? Arkadaşlar ben işimi çözdüm. Yalnız Çok sarhoşlar var.
O yüzden böyle çok gezmesen iyi.
Herkes bana bakıyor abi. Niye bakıyor?
Neden acaba?
Çünkü bak bunu satıyorlar abi.
Aa.
Bu arada bunu 10 pound'a satıyorlar. Saç ekiminden daha ucuz.
Sen bayağı saçlarını falan hani böyle şey yapmaya başladın.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu mesela bir şey diyeceğim.
Durduğunda oynarsın ya saç.
Ben bunu açıp sonra evdeyken açıp daha farklı modellerde yapabilirim. İlla Haydi modeli değil. Mesela bu sene şampiyonluk gelirse Icardi saçı olarak kullanabilirim.
Ama ya ben de ciddi.
Ya beni nasıl ciddiye alamıyorsun ya? Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir sorun mu var ilişkimizde? Ben bir kel insan olarak yıllarca kelliğimden çok memnunum harbiden ama şu mesela denize girip şu hareketi yapamadım ben. Hani sudan çıkıp
Ya yine yapamıyorsun.
esas olayımıza gelelim. Birazdan sosisler mosisler o bütün fıtı fıtılar gelecek. Öne bir tane saçım geldi, kusura bakmayın. Arada ben bunu jölelerim yalnız. Hayatına böyle girsem beni reddedebilir misin? Bunun üstüne şapka da olur abi. Çok iyi model ya. Abi bardaklar o kadar pis gibi.
Sana mı bağırıyorlar acaba?
Bana mı bağırıyorsun lan? Kavga çıkarayım mı burada? Meyhane kavgası. Bana bak bir şey diyeni diyordu ha. İçinde siyah parçacıklar var. Leş. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Siz buraya geldiniz. Şapka mı alırsınız, bunu mu alırsınız? Herkes şapka alıyor. Aynı fiyat ya. Kusura bakmayın, ben bunu bulduğum zaman alırım abi. Sosisi bize aldık. O kadar dandik ki. Yani ekmek falan bayat zaten yani bu festival havası. Gurmelik yapmaya gerek yok ama yiyeceğiz. Çatır çatır yiyeceğiz. Ama iki tip bira var. Bir lager var, bir de Bavarian var. Bavarian o kadar güzel ki. Çok güzel abi. Esas olay Bavarian'mış. Orada bir tane beni kakaladılar bana. İlk başta lageri kakaladılar. Bavarian abi. O zaman bir de sosisimizin tadına bakalım diyeceğim. Talihsiz bir açıklama olacak ama saçım içine girdi. Kız acı bu. Bir ayla ne olsa gider.
Afiyet olsun Haydi.
Bunu ablalar nasıl taşıyor? Vallahi çok zor bir şey ha. Bu videolarda böyle bir sürü 7-8 tane, ben 2 tane taşıyamıyorum. Helal olsun o Haydi ablalara var ya, helal olsun. Az önce Mark geldi. Bana dedi ki she is beautiful. Ne oluyor lan?
Mark arkada arkadaşlar şu.
Adamım ya geldi beni yanağımdan öpücük yaptı ya.
You'd be like, who's this fucking weirdo who keeps pitching up for photos?
Yeah, always keep it, keep it.
He's got the same hair though. It's beautiful.
Yeah.
Yeah, but
I've been going for a long time. So do you guys live in Cambridge?
yeah, we are living in Cambridge.
Where's home originally? Because that's not a Cambridge accent, is it?
We are from Turkey.
Cheers.
Yeah, cheers.
Good night.
Yeah. Adamım ya, adamım. Bundan sonra benim twin sister'ım Mark'tır abi. Aa, bu bizim, dur, karıştı. Bizim dönemin biraverleri vardı, hatırlar mısınız? Biraver satılıyordu barlarda ve şey vardı. Abi biraverlere su katılıyormuş.
Ay, tek akıllı sensin kardeşim.
Abi öpücüğü kaptım, bu iş bitti.
Bir şey ikinci öpücük yalnız.
Yalnız bir şey diyeceğim.
İkinci second kiss.
Arkadaşlar ikinci öpücüğü aldım. Herkes akıllı olsun. Ya bir şey değil mi? Yıllardır yakışıklı değil ama sempatik diye bu sektörün ekmeğini yedim. Şu anda güzelim arkadaşlar.
Cheers.
Bundan sonra Serenay Sarıkaya düşünsün lan.
So guys, time to drink a little bit. Take the glass. Cheers! Prost! Sweet Caroline. Good times never seem so good, so good. I've been a crying to believe they never would. Sweet Caroline. Yeah. Sweet Carolina, danke schön.
Reis ne oldu?
Öpücüğü tuttu ya.
Şöyle bir şey var. Eğilerek, bak eğilerek su içersen bir bardak geçiyormuş.
Eğilerek mi içmek?
Bu değildi benim söylediğim.
Galiba geçti. Vallahi geçti. Eğilerek bir şey içmek diyen kazandı abi. Gerçekten içilebiliyormuş. Alkol oranı çok yükseldi.
Bir an önce gitmemiz lazım.
Gerçekten buradan gitmemiz lazım. Kaza kurşununa gidebilirim arkadaşlar. Karım bile kurtaramaz beni.
Çok korkuyorum.
Come on baby, I love rock and roll. Abi herkes sarhoş. Biz onlar kadar sarhoş değiliz. Meşhur pretzel aldık. Ya bizim simitin tuzlusu ya. Yani başka ekstra bir şey yok ya.
Çok güzel.
Yok abi. Ne biliyor musun? Resmen daha çok içebilelim, kusmayalım diye yapılmış bir şey. Çok içtik ya abi. Şunlardan ye biraz da kayıntı olsun, bir şey olsun. Ayrıca herkes, yani biz bir sarhoşsak bakar mısın herkese? Bir kere ya her şeyi geç. Adam
Ne yapıyorsun? Sarhoş mu oldun sen?
hıçkırık falan da tuttu ya.
Pretzel al bize hadi. Vallahi istiyorum ya.
Yedin dünyanın pretzelini yedin ya.
Ya Pretzel.
Aşkım yeter valla, daha fazla pretzel. Dur dur. Hey. We have to go.
Alright, alright.
Bir şey diyeceğim, çok mu içtik ya?
Reis bir şey oldu. Çok içmedik bence.
Abi yok ya. Yok yani, yok. Yok. Burada yatacağım. Hıçkırık geçene kadar yatacağım.
Peki.
Nazar.
Kesinlikle. Galatasaray maçı ne zaman başlıyor?
5. 5'e kadar uyuyalım, ayılalım. Galatasaray.
Okey. Hadi. Bye.
Bittik. Abi bu nasıl bir şey? 33 yaşında böyle Oktoberfest'e gidersen geldik yollarda düştüm müştüm ben. Sızmışız eve geldik. 2 saat geçti ve hala ayılamadım. Kişi başı 4,5 litre falan içmişiz bira.
Başım çok ağrıyor benim.
Su olsa içmeyiz abi ya. Neyse ki ya olsun abi, güzel festivaldi. O değil de şey nerede?
Ne?
Saç nerede?
Ne saçın yok senin.
Hayır hayır.
<laughs> Ne oldu?
Hayır yavrum. Çantaya attık değil mi onu?
Ha, aa, peruk mu?
Peruk.
Orada çıkardın işte, çıktığımızda şey yaptın ya.
Yapma ya. Orada unutmuş olmayalım abi onu.
Orada.
Endişeye mal yok. Saçımız burada. Kapanışı bununla yapıyoruz. Şimdi şunu sakın unutmayın. Her zaman dediğimiz gibi GoyGoy'a devam. Çok içtik. Midem bulanıyor. Karnım ağrıyor. Karnım gurulduyor. Bir şeyler. Of.
Baby, I love rock and roll.